Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber boncuklu tabanca videosu çekiyoruz. İkinci bölüm. Çünkü boncuk aldım. Hem de 5 paket. Ama 4 paketini kaldırdım. Bir paketini açtım ve bir kavanoza koydum. İçinde şu an kaç tane olduğunu ben bile sayamam. Elime birazcık aldım. Şimdi bunu şarjörüne dolduracağım. Silahımızı koyalım. Arkadaşlar bu arada çok küçük. Bir de fırlattığınızda göze başa gelebilir. Çünkü çok tehlikeli. Allah seni attırıverdi. Arkadaşlar bakın, dolduruyoruz şu şekilde. Şuradan şöyle yapalım. Böyle buraya sokuyoruz burasından. Sonra burasını birazcık itiyoruz. Sonra çekiyoruz. Bakın oluyor. O çektiğinizde olmazsa olmadı demektir. Yani ona yanlış takmışsınız. Şöyle çok gezdirip anam anam. Çok oldu bence. 4 tanesi dışarıda kaldı. Bunları da şuraya koyacağız. Evet, şimdi bunu buna takıyoruz arkadaşlar. Dur, ters takmışım. Pardon. Ah, elim kıstı. Neyse. Şimdi şarjörünü şarjör demişim. Bu niye çekilmiyor ya? <clears throat> Gücüm yetmiyor son günleri çünkü elim çok kayıyor. Bak yine kayıyor. Ağzına vurdum. Sıkayım mı? Dur. Ah! Nereye gitti? Telefona bir şey olmadı değil mi o? He, yok bir şey olmamış. Nerede lan o?
Koltuğun altına bak.
Arkadaşlar yanımda annem var. Anne merhaba de. Niye?
Ağzım dolu.
Ha, ağzı doluymuş arkadaşlar. Ne dediğini söylemeyeyim şimdi, can çeker.
Mama yiyor.
Ha?
Mama yiyor.
Tamam ama. Şimdi arkadaşlar sıkıyorum. Nereye sıkayım? Arkadaşlar bir kamerayı ayarlayayım. Şuraya böyle sıkacağım. Siz de görün diye. Hemen bir alıyorum kameramızı. Alıyoruz ve gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada PUBG videosu 1 izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video oldu. İki elde iki leş aldım. Oo, iki el iki leş. Koydum kamerayı. Arkadaşlar sıkıyorum, hazır mısınız?
Oraya git, yakın yap biraz.
Birazcık yaklaşayım, çok uzak oldu. Lan. Yanlış sıktım. Şöyle sıkılacak. Yine çekilmiyor. Heh, tamam şimdi çektim. Bak arkasını altını tuttunuz. Woo! Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Niye? Ha, bir kere oluyor, bir kere olmuyor.
Furkan. Burada çöp var, atıverir misin?
Bir kere oldu bu. Ha. Nereye gitti lan o?
İçeri kaldı.
Arkadaşlar. İlk kere böyle tit diyecek. Böyle. Çok az ama.
Koltuğun arkasına git tabii.
Tamam. Şunları bir toplayalım. Onları bir daha kullanırız. Arkasına gittiğine emin misin? Yok çünkü. Arkadaşlar bunlar bazen kaybolabiliyor, onu söyleyeyim.
Koltuğun arkasına git, bu tarafa çık çık çık.
Aldım aldım.
Şişeye koy. Hadi oğlum, elinde çöp Ömer'i yatıracağım, şunu atıver. Aç avucunu vereyim. Furkan'cığım teşekkür ederim.
Bir şey değil. Evet arkadaşlar, aldık silahımızı yeniden. Arkadaşlar ya, ben böyle silahlar çok sevmiyorum. Çünkü sürekli şuraya böyle çekmeniz gerekiyor. Ama yine güzel. Oynanır. Bir dakika, bir çekilip de sıkacağım. Ah!
Bağırma Furkan, çocuk korkuyor.
Oha. Soyuldu lan. Oh. Aa, bana geldi, şansıma bak. Bana geldi arkadaşlar. Anam anam anam. Ya gösteremiyorum daha. Şöyle bir boncuk bu.
Ya. Ne yapıyorsun ya? Kendine.
Tövbe bismillah. Bir dakika arkadaşlar.
Ne sesler ne? Ne sesler onlar anneciğim? Canım çocuğum.
Arkadaşlar geldim. Şimdi tekrardan sıkacağız.
Furkan yapma.
Ne?
Buraya gel.
Ne oldu?
Bu telefonu.
Bir dakika arkadaşlar.
Böyle yapayım. Babam yapayım.
Telefonu kaçın. Yalan söylüyorsun. Yoksa kulaktan kestim.
Kes. Dikkatli bak arkasında. Arkadaşlar ben de mermileri toplayayım. Yani bu yani mermi diyorum ya.
Furkan al gel şunu yürü. Okula git yürü.
Düşüren alır. Sen düşürdün.
Buraya yanıma gel diyor.
Ne düşmüş oğlum?
Telefonunu düşürdü ya.
Ver ya.
Şey benim şeyin altında. Arkadaşlar topladım ve koydum. Ah. Size sıkayım mı? Bu videoyu beğen hemen ve abone ol. İşleri yolunda gitmiyor gibi duruyor lan. Kafana, ağzına. Dur bir dakika bir dakika. Tam kameraya nişan alacağım. Sonra da vuracağım.
Yanında oturun.
Göz arpacık. Abi ya şimdi de şey tutmadı. Bir dakika ya. Bunun içinde bitmiş. Lan bunun içinde mi bitmiş? Ben de diyorum bu ne sıkmıyor ya. Yeniden dolduralım. Kullandığımız mermilerle. Şöyle bir gerdir gel. Gel şuraya. Arkadaşlar şimdi tekrardan salona gidelim. Midem bulandı ya. Neden ben de bilmiyorum. Abone olup like atın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın Enver Bahri kanalı kaç abone bilmiyorum. Ama bizi geçti. Bre. Neyse. Aa yastığı almayı unuttum. Neyse ya boş ver.
Ben oğlum söyleme.
Ha? Tamam. Olmuyor ya. Olmuyor olmuyor. Bir tane daha yastık lazım. Ben niye hep böyle gidiyorum ya? Bir kere de düzgün geçelim. PUBG Mobile. Bilgisayardan çok değişik oynuyorum ama. Bilgisayardan yani. Bilgisayar diyordum eskiden ben. Şimdi bilgisayar diyorum. Evet bilgisayar. <laughs> Bilgisayar.
Oh. Evet. Hoppa. Şimdiye kadar bir tane, iki tane mermi doldurmuşuz. Şöyle çek, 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 çek. Aa, bu Kerem Aktürkoğlu değil mi? Arkadaşlar bakın Kerem Aktürkoğlu.
Hayır, değil o.
Bakın Kerem Aktürkoğlu.
Değil o, çekil şuradan.
Bakın Kerem Aktürkoğlu değil mi?
Furkan değil o, çekil.
Yaşlanmış hali. <laughs> Adam daha genç genç.
Furkan çarparım bak tokadı, insan ol bak.
Ya futbolcu.
Terbiyetlenmezsen.
Bir dik üçgen çizelim ve gösterelim.
Kes sesini. Ukalalık yapma.
Kariyerin ilk başlangıç anlarını temsil
Evet.
İnşallah bir şey.
Yani insanlar daha çocukluktan itibaren
Hayret Allah'ım.
Arkadaşlar 6 tane doldurmuşuz.
aslında savaşçı olarak asker olarak yetişir.
İçi on çıkacak oradan.
Daha çok yeri var.
Bu da Bozkır'da bir başka
6, yedincisi, sekizincisi, dokuzuncusu. Yani neyse neyse, şunu çıkart. Şunu çıkart, bozulacak şimdi. Bırakma, sakın bırakma Furkan.
Olur mu?
Çıkart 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 çıkart.
Bakmadım. Furkan şu bez malzemelerini alırsın onları.
Arkadaşlar.
Evet Furkan. Furkan şu bezi zeytinyağını alırsın.
Arkadaşlar en fazla 7 tane doluyor, yoksa bozarsınız. Bir tane daha fazladan koyarsanız yok. İçinde kalır bu. İçinde kalınca da bozulur işte. Arkadaşlar bu arada bu boncuklu tabancalara çok mermi doldurursanız bozuluyor. Fazladan bir tane bile doldurursanız bitti bu. Oo, havalıyız. Bombastik. Ha? <laughs> Bana geliyordu ya. Nereye gittin? Arkadaşlar bir tane divanın altında gördüm, onu alacağım şimdi. Arkadaşlar sizi beklettiğim için pardon, yani özür dilerim. Ah! Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Altından geçeyim. Çıktım çıktım. Tamam, bir tanesini aldık. Ah kafam. Gördünüz mü, şöyle bir oturdum bu böyle. <clears throat>
Başımda.
Neyse. Arkadaşlar 12 dakikalık bir video oldu. 12 dakika. Pardon.
Bak arkadaşlar. Gez, göz, arpacık. Şimdi bununla bunu aynı mesafe şeye getirirseniz aynı düzlüğe, mesela şu şekilde.
Gari, kapat şunu.
Mesela şu şekilde getirirseniz bu tam nişanın olduğu yere gider. Ama tek bunu kullanırsanız mesela şuraya sıkacağım. Üstüne gider. Nereye gitti bu ya? Neyse.
Kapının altına bak.
Ya mi yo ma mi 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 mo ma na mi. Arkadaşlar. Ah! Ayağıma vurdu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.